Aferin, işte böyle. Ellerin cebinde Niyazi. Niyazi bunlar ne? Kundura. Kundura. Siyahlar sivilce mi yapıyor Niyazi? Hı? Nereden o şerefsizlik lan? Ha? Dingo'nun ağabeyine mi giriyorsun lan? Kimsin sen? Kusura bakmayın komiserim. Ben sinirden ne dediğimi biliyor musun? Merak ettim ne yaptınız diye de o yüzden geldim. Amirim, dün Recep Bey'in evinden kaçarken yakalandı. Hırsız. Ha, Evet komiserim, izin verin de o şerefsiz bir temiz döveyim ha. Oğlum ne oluyor? Efendi ol biraz, karakola girdin. Devlet dairesi burası. Hukuk devleti. Nereye giriyorsun, kimi dövüyorsun? Allah Allah, biz onu savcılığa sevk ettik. Ee, cezasını çekecek, tutuklanacak. Bana niye söylemediniz komiserim? Bana söyleseydiniz en iyi avukatları tutup en ağır cezaları verdirdim o şerefsize. En iyisi kendi davamı kendim açacağım o şerefsize. Kardeşim anlamıyor musun? Biz kamu davası açtık diyorum. Niye anlamıyorsun? Anladım komiserim Anladın ama ya da ben kendi davalı kendim açayım o şerefsiz piçe. Lan terbiyeli ol! Doğru konuş! Karakoldasın! Allah Allah! Sen mi uğraşacağız bu kadar işin arasında? Yürü lan! Siktir git! Siktir git! Çık dışarı! Çık! Yürü git lan! Siktir. Tamam Niyazi. Tamam. Ulan her şeyi devletten bekliyorsunuz be! Her şeyi! Çık git! Terbiyesiz! Tamam Niyazi, tamam. Hadi, hadi bakalım. Herkes işinin gücünün başında. Hadi. Alo, narkotik Büro'mun Bir ihbarda bulacağım. Bu kadınlar beni anlamıyor. Yoksa senden neyim eksik? Baksana şu tipe ya. Of. Seni kim anlıyor ki Niyazi? Var mı öyle birisi? Ah, buldum. Sende aile terbiyesi, çocuklara saygı, büyüklere sevgi yok. Ondan öyle oluyor. Ya Niyazi, sus be kardeşim. Allah aşkına sus ya. Oğlum benim kafam temiz, anlayamıyorum seni. Uğur Bey, ben kefilim kendisine. Anası babası yoktur, garibandır. Ne iş verseniz yapar. Tabii komiserim. Aslında yeni bir elemana ihtiyacımız yoktu ama sizin hatırınız için alacağım bu delikanlı bir şey. Yüzümü kara çıkarmak yok ha? Tamam polis al. Hadi bakalım. Çok teşekkür ederim Uğur Bey. Rica ederim komiserim, lafı bile olmaz. Bu arada komiserim, bir rakı sofrası daha kuralım Hı. yakın zamanda. Yap, yap. Beni üniforma başında çarpıyor, sağ ol. Başka Hı. zaman. Tamam. Komiserim. Hadi bakalım. Size emanet. Şikayet Siz komiserim, komiserim. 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 Şikayetçiyim komiserim. Bağırmayın. Sakin olun. Burası ciddi bir kurum. Ne oluyor abicim ya? Komiserim. Bunun köpekleri rızkımıza tecavüz ediyorlar komiserim. O köpeğin kimliği de gelmedi zaten. Ne oluyor lan burada? <laughs> ne oluyor burada? Komiserim, kural ihlali var. Amirim, bu arkadaşlar daha önce gelmişlerdi. Sorunlarını çözmüştük. Gene geldiler. Anlaşamamışlar. Oğlum. Burada iti var, kopuğu var. Arsızı, nursuzu, psikopatı. Katili var. Bak bunlarla uğraşıyoruz burada. Bir de sizle uğraşamam. Çık bakayım dışarı. Çıkın. Aranızda anlaşın dışarıda. Komiserim laftan anlamıyor ki bu be adam. Ben ne yapayım? Ne diyorsun lan sen? Evet. Salak mı diyorsun bana? Rozlanma lan. Karakol lan burası. Şikayetçiyim komiserim. Ben de şikayetçiyim. Ne olacak şimdi? Asıl ben şikayetçiyim komiserim. Şikayetçi misin sen? Evet. Sen? Evet. O zaman Niyazi Bey ifadenizi alsın. Niyazi Bey, ilgilenin arkadaşlar. Gel bakayım, gel. Cenk gel, bas hazır mı? Hazır abi. Kes abicim, kes. Kes, <laughs> kes. <laughs> Size her türlü iyiliği ve kolaylığı gösterdik. Agalar, buradaki herkes bilsin ki devletle şaka olmaz. Anladınız mı abicim? Hadi Allah kurtar. Evet beyler. Yaz oğlum, yaz. Herkes söylemez sana bunları. Aldığımız bir ihbar üzerine kumar oynatıldığını tespit ettik. Bizim görevimiz ani bir baskınla suçu işleyenleri yakalayıp ne yapmak? Adalete teslim etmek. Tolga Bora, siz de artık okulda arkadaşlarınıza hava basarsınız. Emredersiniz başkomiserim. Aferin çocuklar. Aferin. Şimdi çıkın siz. Karakolu boş bırakmayın. Ben size detayları bilahare anlatırım. Hadi bakalım. Arkadaşlar. Zurnanın zırt dediği yere geldik. Babadan planın tüm ayrıntılarını aldım. En küçük bir falso istemiyorum.